Ben ne yapamadığımı anladım.
Ne demek o?
Gerçek bir Türkan olarak davranamadım.
Kendine gelmiş bir Türkan görüyorum karşımda.
Maalesef bazı şeylerin telafisi olmuyor.
Ben senin gelgitlerinden çok sıkıldım.
Annemin tuzaklarına bu kadar kolay düşme Türkan.
Hangimiz bir tuzağın içindeyiz acaba? Bence sen bunu bir düşün Somer.
O çocuk Nihat'ın.
Ne dedi Somer?
Boş çerçevelerinizi bunlarla doldurursunuz dedi.
Eğer Türkan'a teslim olursan annen kazanacak diye korkuyorsun.
Ben artık gerçekten yolumu kaybettim. Bu yüzden bu evliliği bize ne olacağına sen karar ver.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.